Hemen buradan çıkmamız lazım.
Aga sen ne ettin öyle ya?
Gördün mü nişancıyı torpilli?
Hak dilerse eğer her işi asan eder, halk eder. Esbabını bir lahzada ihsan eder.
Ne dedi lan bu şimdi?
Ya aga generale ne diyeceğiz?
Komutanım pes mi ediyoruz?
Roket kaçın kaçın!
Senin bu Türkler epey ödlek çıktı ha?
Bu kadar kolay olmaz Fazıl Komutan. Beni ele geçirmeden durmazlar.
Merak etme lan. Korkma bu kadar. Ben seni de korurum, babalık yaptığın genç güzel kardeşini de.
Kadınları işimize karıştırma Fazıl.
Çok para vaat ettin, unutma. Çok.
Tamam, sözümde dururum ben.
Göreceğiz bakalım.